Arkadaşlar merhaba. Yeni bir okumayla birlikteyiz. Aklımızdaki kişinin bize karşı olan duygularını soracağız. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bilginiz olsun. Yani bu video karşınıza ne zaman çıktıysa o zaman itibarıyla geçerli olacak ve kanala abone olmayanlara niyet etmiyorum. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Umarım uyumlanırsınız. Tekrar ediyorum, zamansız bir zamana niyet aldım. Bakalım aklımızdaki kişi bizimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor, adımı ne olacak? İlişki tipinize göre alabilirsiniz. Platonik, eski sevgili ya da şu anda var olan ilişki, karışık. Bakacağız. Bakalım kolektifte durumlar nasılmış? Sonra belki bir de konuştururuz. Yani kolektif enerji nasıl gelecekse ona göre aslında olacak. Eğer platonik ağırlıklıysa kolektif, platonik okuması olur. Eski sevgilinize niyet aldıysanız eski sevgiliye bakalım. Umarım güzel bir okuma olur. Hep altın tarot destesini kullanıyordum. Bu sefer farklılık olsun dedim. Genelde burçları altın tarotla yapıyoruz. Evet, bakalım. İmparatoriçe, değnek dokuzlusu ve kupa sekizlisi. Şu anda belki ilişkiye ara verilen bir dönem olabilir. Eski sevgili olabilir ya da iletişimin sekteye uğradığı, çok fazla iletişimin olmadığı, platonik olunan bir ilişki türü de olabilir. Yani daha çok var olan bir ilişki olarak gelmedi kolektifte. Eski sevgiliye ya da platonik olan birine niyet alınmış gibi. Daha doğrusu kolektifteki enerji şu anda bu. Dinleyenler kadınsa dişil enerjisi yüksek olan, yani kadın kişisi çok daha fazla güçlü, çok daha otoriter. Karşı taraf sizden çekiniyor, korkuyor, endişeleri var. Aslında sizin ona hissettiğiniz duyguların, düşüncelerin çok daha fazlasını karşı taraf size karşı hissedip düşünüyor. Ancak acaba siz nasıl tepki verirsiniz bilmiyor. Neden? Çünkü bir gelmiş bir gitmiş, bir gelmiş bir gitmiş. Yani tam anlamıyla size gelememiş. Ben senden gerçekten hoşlanıyorum, seni seviyorum, ya seni beğeniyorum. Biz acaba bir şeyler yaşasak mı? Ben seninle bir şeyler yaşamak istiyorum diye net bir gelişte bulunmamış. Koç, aslan, yay, akrep, yengeç, balık burcu özellikle geldi bu noktada. Aranızda yol mesafe olabilir.
O sizin işinizi beğenmiyor olabilir, siz onun işini beğenmiyor olabilirsiniz. Ya da aileyle ilgili problemler olmuş olabilir eğer eski sevgili ise. Bu tip nedenler dolayısıyla da ilişki bitmiş olabilir. Ama güncel enerjide şu anda sizin çok güçlü olduğunuzu düşündüğü bir süreç var. Kupa şövalyesi, tılsım kahyası ve tılsım kraliçesi. Ama şunun da farkında, ya senin beni beklediğini biliyorum. Bazı ilişkilerde de bazılarınız için de şu olabilir. Para, maddi anlamda, kariyer anlamında siz karşı taraftan çok daha güçlü olabilirsiniz. Siz ondan daha fazla kazanıyor olabilirsiniz. Siz ondan daha görünür, daha popüler bir halde olabilirsiniz. O size göre çok daha duygusal ve kendini size yakıştıramama, güç çatışması var burada arkadaşlar. Bu yüzden de gelmiyor, birleşemiyor olabilirsiniz. Kılıç altılısı, kule ve kılıç yedilisi. Bu kişi gelse bile gelecek çünkü. Bir beğeni, bir sosyal medyadan bir mesaj yoluyla bu size kendini fark ettirecek ama bu kişi gelse bile yine aynı sorunları, aynı olayları yaşayacaksınız. Bu ne demek? Eğer bu kişi iki gün size yazdı, iki hafta ortadan yok oldu. Tamam, yine aynı şeyi yaşayacaksınız. Ya da şu tarihte görüşelim, sözleşelim dedi. Bir bahane üretti, gelmedi. Yani siz aklınızdaki bu kişiyle sürekli hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şeytan, kader çarkı ve kupa dokuzlusu. Bazılarınızın arasında fiziksel çekim çok güçlü. İlkleri yaşamış olabilirsiniz. Karşı tarafta belki sizinle ilkleri yaşadı. Siz bu çok güçlü paylaşımdan, duygusal paylaşımdan ve ilk paylaşımlardan dolayı kaderinizin bu kişiyle çizildiğini düşünmüş olabilirsiniz ama yanlış düşünmüşsünüz, yanlış hissetmişsiniz. Çünkü ilk oldu diye hep onunla olacaksınız, hep onunla devam edecek diye de bir kural yok. Bunu da söyleyeyim. Keza öyle de olmuş. Siz yani kalbiniz elinizde bekliyorsunuz. Sosyal medyada birbirinizi takip ediyor olabilirsiniz, evet. Hikayelerinizi hemen görüyor olabilir, beğeniyor olabilir ama bu demek değil ki size somut adımlarla gelecek. Hala fiziksel olarak sizi beğeniyor. Siz fiziksel olarak beğeniyor olabilirsiniz. Çok düşünüyorsunuz. Bazılarınızın aklında birden fazla kişi olabilir. Onu söyleyeyim. Bazılarınızın aklında birden kişi varsa ya birinden bir acaba gelir mi diye bir soru var galiba, onu sormak istedim. Birinden biri gelecek. Özellikle Koç, Aslan, Yay, Kova, İkizler, Terazi burcu olanlar aklındaki kişi. Hava ya da ateş elementi olan kişiler gelecek ve siz bu kişiyle evet tamamlanacaksınız, birleşeceksiniz. Ama e, diğer gruplarda çok gelmedi.
Kesiş, tılsım üçlüsü ve tılsım ası. Eğer aklınızdaki kişi Başak Burcu'ysa arkadaşlar düşünüyor. Ya bu kişi e, çok analitik düşünceli biri. Olacaksa her şey tıkırında olsun diyen birisi. Zamanında işte, kariyer ya da böyle belki bir seminer gibi bir forumda, toplantıda tanışmış olabilirsiniz. Çok güçlü biri mesela bu Başak Burçlu kişi, artık enerjim kiminle uyumluysa. Bu kişi çok güçlü. E, bu kişiden size bir adım var mı? Var. Bu kişiden size bir adım var. Hem de çok hızlı, yakın zamanda bir adım gelecek. Tamamlanma durumu da söz konusu. Yani daha çok platonik gibi geldi. Eskiden böyle flört etmiş ama tam ilişkiye başlayamamış bir açılım olarak geldi bu. Aklınızdaki kişilerden bazılarınız için dönüş var, bazılarınız için yok. Yaşadığınız şeyleri yaşayabilirsiniz. O yüzden bir şans daha vermemenizi tavsiye ederim. Özellikle de tabii ki kiminle uyumlandıysa enerjim onun için söylüyorum. Tekrar belirtmekte fayda var. Şimdi evet, şu kart attı kendini. Ah, arkadaşlar ya o kadar destekledi ki. Tamam, e, ilk başlarda bu kişi size çok yardımcı olmuş olabilir. Sizinle çok fazla ilgilenmiş olabilir. Tanıştığınızda ya da sosyal medyada takipleşip mesajlaştığınızda yani size çok fazla ilgi alaka akıtmış ama sonrasındaysa tek bir sıkıntınızı örnek veriyorum. Bir sorunuzu anlattığınızda bu kişi kaybolmuş, gitmiş. O yüzden aynı şeyleri yaşayabilirsiniz. Yani siz bu kişiye tam anlamıyla sırtınızı dayayabilecek bir ilişki yaşayacağınızı düşünmeyin. Yeni bir hayata yelken açmanızı söyler kartlar. Değiştir, yolunu değiştir, yoksa hataların tekrarlanabilir. Oturup dua ediyor bazılarınız. Ya lütfen gelsin, ben bu kişiyle bir şeyler yaşamak istiyorum, sevgili olmak istiyorum, onu gerçekten arzuluyorum, düşlüyorum diyenleriniz var ama bu kişiyle yeni hatalar, farklı hatalar yaşarsınız. Yani sürekli tekrarlayan hataları da yaşayabilirsiniz. Sizi üzen bu kişi, sizi üzen bu kişinin size hep aynı şeyleri yaşatması. Sizin buna karşı bir önlem almanız lazım. Bu kişi evet gelecek yolda, hazırlıklı olmanız lazım ama neye hazırlıklı olmanız lazım? Tekrar aynı hataları, aynı acıları çekebilirsiniz. Cinsellik yine maalesef az önce de söylemiştim. Bazılarınız ilkleri yaşamış olabilir. Bu yüzden kaderindeki kişi buymuş gibi düşünebilir demiştim. Bazıları için belki yasak ilişki bir durumu da vardı ama para olarak da siz çok güçlüsünüz demiştim. Ee, şimdi bu Cinsellik ile ya da yasak ilişki olduğu için karşılıklı bir çekim enerjisi olabilir, arzulama durumu olabilir. Belki de tekrarlanan hatalardan kastı buydu. O yüzden ee, bu kişiyle hep aynı durumları yaşarsınız. Yeni kişilere yelken açmakta fayda var ama yeni ilişkilere yelken açarken de dikkatli ol ve planlı hareket et. Nasıl biri istiyorsun? Hedefinde nasıl biri var? Kiminle birlikte olmak istiyorsun? Hayatına alacağın kişi kim? Seninle aynı yolu yürüyebilecek mi? Bunlara dikkat etmekte fayda var. Evet, yani genel açılım ee, birazcık daha böyle yasak ilişki, flörtte kalma durumu. Ee, o yüzden çok var olan ya da eski sevgili gibi gelmedi de flört, platonik ve küçük çaplı bir şeyler yaşanılmış ama isim konulamamış bir durum olarak geldi. Evet. Sizi merak ediyor. Evet, sizi merak ediyor. Yaşadıklarını acaba yine aynı şeyleri, benimle yaşadıklarını başkalarıyla da yaşıyor mu gibi bir merak da var. Ee, ve sizinle yaşadığı o özel anları da özlüyor. Ama işte artık o neler yaşadıysanız. Ee, ve şunu söylüyor. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Ee, o yüzden sizin bazılarınızın arasında şöyle bir şey olmuş olabilir. Belki sizden bahsetti çok çok yakınına ama sizinle olmayacağını, çünkü sizin durumunuzun hem maddi hem kariyer anlamında çok daha yüksek olduğunu, onun yanına yakışmayacağını, yakışmayacağını söylemiş olabilir. Daha doğrusu onun sizin yanınıza yakışmayacağını söylemiş olabilir. Size hep şunu söylemiş ya, seninle ilgili ciddi adımlar atmak istiyorum, sana gerçekten tam gelmek istiyorum demiş olabilir. Ama onu bir türlü başaramamış çünkü duygularımdan emin değilim diyor. Aynı zamanda da aslında her şeyi bu iki kart anlattı. Seninle ilgili ciddi adımlar atmak istiyorum. Duygularımdan emin değilim. Yani işte o bir anlık yaşanılan şeyler size ilk başta çekici gelmiş her iki tarafa da, ancak tam anlamıyla bir ilişki başlanamamış. Yani aklınızdaki kişiden size yakın bir zamanda adım var, mesaj var, arama var ama aynı hataları tekrar yaşayabilirsiniz arkadaşlar.